Tarımsal Hibe Programı kapsamında Bodrum Belediyesi tarafından yetiştirilen 120 bin fidenin dağıtımı yapıldı. Üreticilere destek olmak amacıyla gerçekleştirilen çalışmalar kapsamında çiftçilere düzenli olarak yapılan ve Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü tarafından bu yıl 5.si gerçekleştirilen fide hibesinde 120 bin kışlık sebze fidesi üreticiyle buluştu. Mumcular Pazar Yerinde yapılan dağıtım etkinliğine Bodrum Belediye Başkan Yardımcısı Tayfun Yılmaz, bölge muhtarları, ilgili belediye personeliyle üreticiler katıldı. Kışlık fide hibe dağıtımında Bahçeyaka Mahallesi Tarım AR-GE ve Yerel Tohum Merkezi'nde yetiştirilen brokoli, karnabahar, lahana, pancar, turp, düz marul ve kıvırcık marul olmak üzere 7 çeşit fide ÇKS'ye kayıtlı 120 üreticiye ve evde kendisi için üretim yapan ve hibeden yararlanmak isteyen onlarca vatandaşa ücretsiz olarak dağıtıldı. Bodrum Belediyesi Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü'nden sorumlu Başkan Yardımcısı Tayfun Yılmaz, gerçekleştirilen hibe programında şunları söyledi.
2019 yılının Eylül ayı içerisinde yerel seçimlerden hemen 6 ay sonrasında Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'ın da önderliğinde Mumcular bölgesinde Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü'nün kuruluşunu gerçekleştirdik. Bunu sadece bir popülist yaklaşım anlamında değil, daha önce de bölgede olmayan tarımın ülke ekonomisinde, bölge ekonomisinde gelecekte de ciddi bir sektör olacağına inandığımız için üreticiye katkı sunmak için bu müdürlüğü kurmuş bulunmaktayız. Aradan geçen 4 yıl içerisinde Bodrum'da tarımı nasıl yönetileceğine dair, yerel yönetim olarak bu sürecin içerisinde nasıl olacağımıza dair çok ciddi çalışmalar yaptık. Tarım çalıştayıyla başlayan çalışmanın sonucunda bir tarımsal kalkınma kooperatifinin kurulma gerekliliği ortaya çıktı ve artan ekonomik ağır koşullarda ezilen üreticiye bazı katkıları sunmak ve Bodrum'da üretilip Bodrum'da tüketen, kendi kendine yeten, en azından tarımsal üretimde kendi kendine yeten bir Bodrum'u hayal ettiğimizde birçok insan bize olmayacak duaya amin değilmeyeceğini söylemişti. Ama bugün geldiğimiz noktada Bodrum Belediyesi üreticisinin fidelerini, üretecek malzemesinin temelini oluşturan her türlü malzemeyi bugün kendi kendine üretiyor ve üreticiyi bu ağır koşullar altında ezilen, ekonomik ağır koşullar altında üreticiyi ciddi desteklemeler sunuyor. Bununla ilgili başta Tarımsal Hizmetler Müdürlüğümüzün teknik, idari ve emekçi personelinin katkısının da büyük olduğunu özellikle ifade etmek isterim. 4 yıllık süreç içerisinde yaklaşık 1100 adet fide ve bugün ortalama 5 TL değerinde olduğunu düşündüğümüzde 5,5-6 milyon değerinde halkın vergisinden elde edilen gelirin tekrar halka sunmak bizi ziyadesiyle memnun ediyor. Tabii bu yolda önümüzü açan Belediye Başkanımız Ahmet Aras'ın da rolü çok büyük ve kendisine buradan özellikle şükranlarımı sunmak istiyorum. Sağ olsun, var olsun.